Bu şey değil, bu şey bu.
Tabii canım geçeyi ya ben öyle seviyorum abi.
Diferansiyel de öyle.
Yani nereye gidersem ayakta lazım.
Onur Han tamponu bıraktın orada.
Hakan devam et.
Abi köprüyü yapan müteahhit yanlış yapmış.
Doldur abi tane ya.
Ya
O köprüyü yapan müteahhit kör oldu.
Şey
Dur abi, abi bir saniye abi, bir saniye.
Yok yok bakıyorum abi şeye bakıyorum.
Ol olmaz mı?
Ha?
He.
Ben fotoğraf çekiyorum.
Olmaz mı?
Yo.
He?
Fatih verdi söylüyor.
Ben inmişim abi, bir abi ya.
Tamam onun için abi.
Ha o işte.
Onu diyorum ya önemli değil.
Senin arabanı doldurmasın ya almadım ya.
Dur bekle o zaman tekerlek şeyde bekle.
Niye şey mi değdi mi abi ne yaptın?
Adam ne dorse toplamış ya. Sonra tekerlek çıkmış vaziyette.
Eee, hmm. Az ileri al abi, az ileri al sen de otur onu ya.
Yeter yeter hadi git.
Oturmadı işte o kadar yol geldi. Bilmiyorum ki.
Şurada yaptı o, şurada
Ya çocuk yalı gibi koydu üzerine.
Yavur mezarı gibi şimdi bak trafiğe baksana.
Onu doldurabilir misin? Yanaşayım mıydı?
Hakan abi.
He?
Yanaşayım mıydı?
Aksı bir yerde bırakma.
Abi
Lastikler de mi isteğe yapılmış diyorlar? Dorse mi? Dorse.
Kanka seni herkes işleyici biliyor ya. Lastiği bile soruyor.
Takır takır diyor da eskiden.
Öyle mi?
Aynen doğru diyorsun. Takır tıkır ediyor. Onlar büyük ihtimal 3'te ya.
Onun makinesi.
Ha.
Oğlum Fatih bu lastikler niye çıkıyor? Hop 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 kim o?
Para ne oluyor abi?
Dur abi dur.
Öyle mi?
Geç abi sen geç.
Bu da iyiymiş ha.
Kenara bakmıyor bence.
İki,
Bana.
Evet.
Hangi araba? Ne yapayım?
Sen dorseyi nerede yaptın hacı?
Verdim.
He.
Ya bu zaten tırcılar var ya.
Yavaş diyor.
Gidiyor ya ki.
Evet.
Kamyoncu muydu eskiden?
Bak neden biliyor musun?
Ne?
Şu dorseyi üzerine Şu
Kanki şu anda ben
Arabanın
lastiğin bak yarım metre.
çok şey çekiyorum.
Fatih'ine.